Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar sunuyorum. Bugün sizlerle 5 dakikada hazır olacak, çayımız olana kadar çok pratik bir börek yapacağız. Tava böreği. Malzemelerimiz de arkadaşlar: 1 su bardağı süt, 2 yumurtamız var, 1 su bardağı unumuz var, 2 kaşık nişastamız var, 1 çay kaşığı kabartma tozumuz, 1 çay kaşığı tuzumuz var. Rendelenmiş beyaz peynirimiz, kaşar peynirimiz var, bir kase karışımı, yeşilliğimiz var. Maydanoz kullanacağım ben. İsteyen dereotu, yeşil soğan, farklı yeşillikler kullanabilir arkadaşlar. Ben bugün böyle yapacağım. Yapımına geçelim. Evet, ilk önce kabımıza sütümüzü boşaltıyorum. 1 su bardağı sütümüz var. 2 yumurta. Yumurtamızı da ekliyorum. Birazcık karıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle birazcık yedirelim. Üzerine şimdi bir çay kaşığı kabartma tozumu ekliyorum. Böyle. Tuzumu da ekleyeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı, biraz fazla koyacağım. Peynirimiz de tuzlu olabilir. İsteyen sade kaşar peyniri de kullanabilir. Ya da beyaz peynir. Ben karışımını yaptım arkadaşlar. Karışık yapacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle karıştıracağım. Şimdi yeşilliğimizi kullanacağım arkadaşlar. Maydanozumuz bir tutam. Peynirimizi de boşaltacağım. Bir kasede peynirimiz var. Bu şekilde. Böyle karıştıracağım hepsini birbirine yedirerek. Gerçekten 5 dakikada oluyor. Gayet güzel oluyor. Şimdi bir su bardağı kadar unumuz var. Böyle yavaş yavaş yarısını bir boşaltacağım. Şimdi 2 kaşık nişastamı arasına koyacağım böyle. 2 kaşık nişastamı da ekledim. Şimdi tekrardan unumu ilave etmeye devam edeceğim. Yavaş yavaş karıştıracağım arkadaşlar.
Gerçekten sabah kahvaltılarında, sahurda 5 dakikada olabilecek bir tava böreğimiz oluyor. Fırın kullanmadan soframızı hazırlarken tavada kontrol ederek pişireceğimiz çok güzel bir börek oluyor. Arkadaşlar, sütünüz yoksa sütümüzün yerine bir su bardağı yoğurt da kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel yumuşak oluyor da. Yoğurt da gayet lezzetli oluyor. Bugün ben süt kullandım. Sütümüz bir bardak. Yoğurt kullanırsak da aynı şekilde. Çok koyu bir tabi yoğurt eklemeyin. Yoğurt yapacağınız zaman yoğurdumuz biraz sulandırılmış, cıvık olsun. Bu şekilde kıvamımız hazır. Şimdi arkadaşlar yapımına geçeceğiz. Evet, şimdi tavamızı ocağımıza aldık. Böyle tabanı kalın bir tava kullanalım arkadaşlar. Mümkünse 25 santimden tavamız 25 santim genişliğinden küçük bir tava olmasın. Çapı bu şekilde bir tavamız olsun, yoksa çok kalın olur. Ya da tavamız küçükse hamurumuzu ikiye bölerek iki seferde yapmamız gerekebilir. Yağımızı aldım, 2 kaşık yemek kaşığı. Şimdi içerisine boşaltacağım arkadaşlar. Karışımımızı yavaş yavaş dökeceğim. Her tarafını eşit bir şekilde yayacağım. Bu şekilde. Kısık bir ateşe alıyorum. Böyle hamurumuzu güzelce yayacağım. Kısık ateşte yaklaşık 7-8 dakika kadar, daha önce ben tabi tarifimizi denedim. 7-8 dakika kadar bir yüzü 7-8 dakikada pişiyor. Şimdi ben üzerine kapağını kapatacağım arkadaşlar. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Size bir püf noktası vereyim. Kapağınız böyle bir kapaksa hiçbir şeye gerek yok. Eğer kapağımızda küçük hava alma deliği varsa onu küçük bir peçeteyle ya da bir bezle kapatalım. Buharı içinde kalsın. Yavaş yavaş kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Güzel yumuşak bir böreğimiz olması için. Şimdi kısık ateşte pişecek arkadaşlar. 7-8 dakika sonra bakacağız nasıl olmuş. Arkasını çevireceğiz. Evet, şimdi kapağını açıyorum. Böreğimizin altı pişti. Yaklaşık 8 dakika kadar öyle Altı kızarmış bir şekilde. Üzerine birazcık böyle tereyağı süreceğim arkadaşlar. Sürebilecek şekle gelmesi lazım. Üzeri yapışmaması için. Göz göz oldu böreğimiz. Bu şekilde eğer tereyağı sürmek istemezseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz üzeri için. Böyle her tarafına sürdüm arkadaşlar. Şimdi arkasını çevireceğim. Böyle bir kapak yardımıyla bu şekilde kapatacağım. Böyle böreğimizin alt kısmı pişecek. 5-6 dakika kadar da altı pişse yeterli gelir arkadaşlar. Çünkü böreğimizin bu tarafı bayağı bir pişti, kızardı. Gerçekten evdeki herkesin severek yiyeceği bir böreğimiz oluyor. 5 dakikada hazır. 5 dakika böreği diyoruz buna. Yumuşacık. Sahurda soframızı hazırlayana kadar olacak bir böreğimiz. Bu şekilde tereyağını gezdiriyorum her tarafına. İstiyorsanız daha fazla da sürebilirsiniz. Mis gibi kokuyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Böyle. Çünkü içinde zaten yağ kullanmadık. Sadece tavamıza koyuyoruz pişerken. Ve de böyle çevirdiğimizde altına üstüne sürdüğümüz yağımız oluyor. Tereyağımız. Bir 5 dakikada bu tarafını pişireceğim. Kapağını kapatacağım. 5 dakika sonra böreğimiz hazır. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Kapağını açıyorum. Yaklaşık 6-7 dakika kadar da altını pişirdim. Böyle bu şekilde kızardı böreğimiz. Böreğimizi servis tabağımıza alacağım. Soğumaya bırakacağım birazcık. Böyle bir tabağım var.
Tabağıma arkadaşlar bir havlu peçete sereceğim. Havlu peçetemin üzerine böreğimi yavaşça böyle indireceğim. Böyle bu şekilde gayet güzel böreğimiz oldu. Yumuşacık. Biraz soğumaya bırakacağım. 1-2 dakika. 1-2 dakika sonra dilimleyeceğim. Arkadaşlar böreğimiz soğudu. Böyle dilimledim bu şekilde. Servise hazır bir şekilde. Tarifimi denerseniz yorum kısmına lütfen yazın yorumlarınızı. Evet, şimdi bir dilim tabağıma alacağım. Böyle arkadaşlar, içi de yumuşak. Gerçekten hamur değil. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.